Boğuluyor. Aa, kustu. Hayır ya, yakalandım. Run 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 run. Kırdık, kaç kaç. Ay kaçamadım. Selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bayağıdır istenen çılgın öğretmen oyununu oynamaya karar verdim. Ve gerçekten biraz daha üstünde çalıştım oyunun. Çünkü gerçekten zor bir oyun. Yani yerleri falan bilmemiz lazım. Yoksa bu oyun belki 5 belki 6 saat sürebilir. O yüzden bu videoyu çekmeden önce oyuna baktım. Ama tabii ki oyunu tam anlamıyla bilmiyorum. Ama şöyle bir şey biliyorum. Bir öğretmen var ve çok sinirli, çok agresif. Yakaladığı zaman boğmaya falan çalışıyor. Ve biraz da korkunç, kovalıyor falan. Ona yakalanmadan çok güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Yani ona şakalayacağız. Onu böyle şaka yapacağız. Güzel şakalar yapmaya çalışacağız. Eğleneceğimizi düşünüyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, yorum yapmayı, bir de beğenmeyi lütfen unutmayın. Başlıyoruz. Evet, şimdi oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Evet, bize diyor ki fare kapanı koy, masanın üstüne fare kapanı koy ve eli sıkışsın istiyoruz. Ona bir şaka yapacağız. Komik, eğlenceli, biraz saçma, biraz da tatlış bir şaka olacak bence. Çılgın öğretmenimiz bu. Evet, hazır mısınız? Başlıyoruz. Şimdi şu an bu nerede? Ama bizim fare kapanı koymamız için fare kapanına ihtiyacımız var. Alarm yandı. Kapı kilitli değil. Yes, evet. Nerede oturuyor şu an? Orada oturacak. Oturma ya. Git hadi. Saklanıyorum. Çünkü yakalarsa beni boğuyor. Boğulmak istemiyorum o yüzden. Hadi odaya gir diyen çıkacağız arkadaşlar. Evet, hemen şuradan fare kapanını alıyoruz. Oyunu benden de öğrenebilirsiniz bu arada. Yani yerlerini biliyorum çünkü şu anda alamadım. Arkadaşlar alamadım, özür dilerim. Ay alamıyorum. Hah. Gelecek şimdi, çabuk Ceyda ya. Koymuyor. Evet, kaç. Gördün mü beni? Görmedi. Ay nasıl görmedi o beni? Bayağı bir alamadım, uğraştırdı beni. Bakalım fare kapanını görecek mi? Göremez ki, sakladım onu gazetenin altına. <laughs> Tıt tıt. Bul bakalım hadi. Kaç demiş bana? Run run demiş.
My head. Ah, kıyamam, elin mi acıdı? Aa, ağladı arkadaşlar. Ağlamasını istemezdim ama yapacağım bir şey yok. Mecburum. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci kısma geçtik. İkincisine de kahvaltısına diyor. Kötü bir şeyler kat diyor. Kussun diyor. Yani kussun demiyor ama kusacak yani. Evet. Kahvaltısı da güzelmiş. Gevrek yiyor arkadaşlar. Sütlü gevrek yiyor ama nasıl bu kadar kilolu onu yiyerek? Ben de sütlü gevrek yiyerek mesela zayıfladım. Ama bu abla da ters etki yapmış. Pardon, öğretmen de. <laughs> Aa, kapı kilitli. Ve bizim ne koyacağız içine, koyabileceğim bir şeyim de yok. Bu dışarı dışarı gelir. Şuraya çökelim. Ne alalım? Şundan alabiliyor muyuz? Evet, aldım. Param varmış. Evet arkadaşlar, ketçap gibi bir şey aldım. İnşallah ketçaptır bu. Bu nereye gitti? Aa, burası boş. Kapı kilitli olduğu için anahtar aramakla uğraşamam şu an. Hii, ortada kaldık. Kaç kaç. Evet, şurası mutfaktı sanırım. Allah'ım, bu sefer elim ayağım birbirine girmezse başarılı bir şekilde yapabileceğime inanıyorum. Aa, çıktı. Nereden kaçacağım? Kilitli burası. Geliyor. Breakfast, breakfast dedi. Atladık. Ha ha, saklanalım bakalım ne yiyecek. Çok mutlu oluyorum ya şakalayınca. Çünkü şakalamak güzel bir şey aslında ama ben yapamadım. Bayağı bir uğraştım. Yeni yeni öğrendim. Ye bakalım onu. Çılgın seni. Görelim senin çılgınlıklarını. Boğuluyor. Aa, kustu. Neden? Çünkü başarılıyız. Benim adım Ceyda Şeker. Senin beni yakalama ihtimalin %0 yani. Beni okulda yakalayamıyorlardı. Burada da diyor ki korku filmi izlemeyi seviyormuş. Onun için berbat edeceğiz. Yani televizyonunu kıracağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Ben hazırım. Evet. Neyle kıracağız ama? Ses çok geliyor mu acaba size şu an ya? Çok moralim bozuldu çok. Şimdi bu evin arka bahçesinde şey var. Bakın böyle bir yer var. Bakın giriyoruz buraya. Buradan şey alıyoruz. Kırabileceğimiz bir malzeme alıyoruz. Bu benim işimi görür. Şimdi bu kadının ilk önce oradan çıkıp bir yerlere gitmesi lazım ki ben gidebileyim.
Evet. Tatlişko git bakalım, git bakalım. Üst kata çıkıyor. Çık üst kata sen. Bakın. Gördünüz mü? Televizyonlu oda burada. Geliyor mu? Kırdık. Kaç kaç. Ay kaçamadım. Televizyonunu kırdım. Kaç, bence bu sefer dışarı kaçalım. Gelir melir yakalar. Uğraşamam. Ah, kaçtık. Ay çok üzüleceğim şimdi. Film izleyecekmiş. Ah olur böyle şeyler tatlım. Ay benim şahsen televizyonumu kırsalar en güzel en güzel dizide internetten açar izlerim. Tabii sen öğretmen ve yaşlı olduğun için. Ben bir şey yapmadım. Özür dilerim, özür dilerim. Ağlama, ağlama, ağladı. Normalde ağlayan insanlara üzülürüm. Evet, burada ne istiyormuş? Şu an 4. bölümdeyiz sanırım. Burada da diyor ki partide giyeceği elbiseyi diyor kes doğra diyor, biç diyor, bir şeyler yap diyor. Aa, elbisesi de güzelmiş. Yani üstündekinden güzel en azından. <laughs> Bir şeyler diyor ama tabii ki İngilizcem o kadar iyi değil. Evet, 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 evet. Aha kapı yine kilitli. Bir de bizim ilk önce kesmemiz için makas bulmamız lazım. Ben makası buradan bulabileceğimizi düşünüyorum. Burada makas var mı? Aa, şey var burada. Evet. Makası aldık arkadaşlar ama bu elbise yeri sanırım üst katta bunun. Ve kadın şu an üst katta dolanıyor. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Şuradan çıkalım. Aa, düştüm mü? Düştüm. Kapımız kilitli olduğu için aslında içerideki şeyden de çıkabiliriz. Ay ben düşüyorum. Buradan çıkamayacağım sanırım. Önümdeki odada banyoya girdi. Bu banyodayken bizim girmemiz lazımdı. Geç kaldık. Ay gelme gelme. Kapattım geriye. Geliyor. Nerede arkadaşlar şu an? Bakalım. Banyodan çıktı. Merdivenden aşağı inerse bizim kaçmamız lazım. Çünkü bizi yakalayabilir. Geliyor. Vallahi merdivenden aşağı iniyor. Ah ah ponçik kafam benim ya. Nereye gideceğiz? Bence mutfağa gelmez. Aa yere attım. Al şu makası. Geliyor. Kaç kaç.
Nerede şu an? Evet. Aa! Hayır ya, yakalandım. Bak boğdu beni, gördünüz mü? Üzüldüm ya. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tekrar oynuyoruz. Yine partide giydiği elbiseyi keseceğiz. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Çünkü yakalandık. Aslında ben orada yakalanmazdım ama yani kaçamadım. Çünkü korkunç. <laughs> Ya elim ayağım birbirine giriyor onu görünce. Evet, şimdi sen görürsün. Seni şişko seni. Yani şişko halimle başkalarına şişko diyebilmek bence güzel bir özellik. <laughs> Çünkü ben şişko halimi seviyorum. Karşıda tontiş bir insan olduğu zaman onları da seviyorum doğal olarak. Şimdi şunu da alayım. Şimdi makasımızı aldık. Şimdi sen de elbise bırakırsam var ya, sen banyoya gireceksin zaten şimdi. Sen banyoya girince ben direkt öbür evden kaçacağım, geleceğim oraya. Ay iyi, hızlı gitmemiz lazım. Kapı kilitli olduğu için yine camdan giriyorum arkadaşlar. Yapabileceğim bir şey yok. Zıpla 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 zıpla. Ay yürü. Evet, banyoya girdi herhalde. Evet arkadaşlar, o şu an banyoda ve biz hemen şuradan evine, odasına girmemiz lazım. Evet, odasına girdik. Kapıyı kapatalım. Aa, yere attım yine. Hep böyle oluyor ya. Geldi mi? Geldi ya. Of! Yine yakalandık. Ağlayacağım şimdi. Devam edebilmek için reklam izledim arkadaşlar. Ama buraya mı? Makasım yok. Aldım. Ya yapamıyorum ya. Arkadaşlar niye düşüyor? Gerçekten hiçbir şey yapmıyorum. Ağlayacağım şimdi ya. Yapamadım bölümü bir türlü. Of, yanlış yere mi basıyorum acaba? Kestim. Atla. Kestim. Kaç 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 kaç. Git de gör şimdi elbisenin halini. Beni yakalamak neymiş görürsün sonra. Şuraya saklanayım da bulamasın beni. Evet. Bak bakalım şimdi sen elbisenin o güzel haline, elbisen kalmış mı canım? Seni çılgın öğretmen, beni iki defa yakaladın. Hı. Ağla.
Ağla canım. No no no. Öyle yakalarsan yaramaz yapıyor diye çocukları. Çocukları boğmaya çalışıyor. Ben de o yüzden çılgın öğretmene biraz sinirlendim. Evet, şimdi de iğne batıracağız arkadaşlar. Pop işine iğne batıracağız. En sevdiğim şaka bu herhalde. Bu çok eğlenceli ama çok zor. Kapıyı kilitlerse çok zor oluyor. Evet, şimdi bakalım poposuna iğne batırmak için planlar kuralım. Evet, açtık ama bizim iğnemiz yok. Evet, iğnemizi aldık arkadaşlar. Kapı kilitli mi? Kapı kilitli maalesef. Bu kadın nerede? Dışarı gelebilir ha bu. Dışarı mı geliyor bu? Yok, bu nereye? Arka odalardan bir yere gitti herhalde bu. Ama benim... Aa, kapım yok ki. Benim bir evim yok. O yüzden başkalarının evine giriyorum. Buraya mı geliyor? Aa, dışarı çıktı. Aa, yaparım şu an. Arkadaşlar dışarı çıktı. Spor yapıyor. Şimdi şunu atalım. Şunu da alalım üstüne. Koyduk. Şimdi kaçmamız lazım arkadaşlar. Kaçarsak bu oyun bizde. Ah, hadi hadi, son elimiz hadi. Atlarsam yakalayabilir. Eve girdi mi? Girdi. Kaç. Run. Run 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 run. Kaç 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 kaç. <laughs> Bize aşağıda run diyor arkadaşlar. Run da demiyor ki bu, kaç demiş ama ya, yapamadım mı acaba? Ay inşallah olmuştur ya. Üzüldüm. Battı. Çok konuşma canım. Beni yakalarsan öyle olur. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizin çok istediğiniz çılgın öğretmen oyununu sonunda çekebildim. Biraz geç oldu ama özür dilerim. Ve daha çok istediğiniz hangi oyunlar var hepsini yorumlar kısmında mutlaka yazın. Hepsini sırayla çekiyorum çünkü. Bana bu oyunu önerdiğiniz için sizleri çok seviyorum ve çok çok öpüyorum. Çünkü gerçekten çok eğlendim oyunu oynarken. Büyük ihtimalle de devam edeceğim oynamaya ama devamını isterseniz yorumlar kısmına da yazmayı unutmayın. Abla bunun part 2'sini çek falan filan derseniz de çekerim. Şuradan kanala abone olmayı, yorum yapmayı, bir de beğenmeyi lütfen unutmayın. Çünkü biraz artık büyümemiz lazım. Daha çok büyüyelim. 2000 abone olamadık bir türlü. 1700'lerde kaldık. Ama yapabileceğimiz bir şey yok. İnşallah Ramazan'ın sonuna kadar 2000 abone oluruz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.